Geçtiğimiz seneye damgasını vuran Lucas Torreira ve Devrim Özkan aşkı 2025'in ilk aylarında bitmişti. Ancak çift bu kez 2025 yılının yaz aylarında karşımıza çıktı. Birlikte Bodrum'da tatil yapan çift bu görüntülerden çok kısa bir süre sonra yeniden birbirlerini Instagram'dan takipten çıktı ve yollarını ayırdı. Ünlü futbolcunun adı geçtiğimiz günlerde oyuncu Rabia Soytürk ile anılmıştı. Soytürk ise katıldığı bir davette iddiaları reddetmişti. Sonrasında Torreira, bir diğer oyuncu Demet Özdemir'i radarına almıştı. Bir ayrıl bir barış ilişkide neler olacağı merak konusuyken Lucas Torreira cephesinde yeni gelişme yaşandı. Lucas Torreira'nın Devrim Özkan'a hala çok aşık olduğu ortaya çıktı. Lucas Torreira Gel Konuşalım programında Ece Erken'e konuştu. Ece Erken Torreira Özkan hattında yaşanan gelişmeleri şu sözlerle aktardı. Lucas Torreira bana ulaştı ve buradan belki ilk kez söyleyeceğiz. Asla hiçbir kızla alakası olmadığı gibi Devrim Özkan'a deliler gibi aşık. Bazı hatalar yapılmış ilişkide, yeni bir sayfa açmak istiyor. Hayatımın aşkı olsun diyor Lucas Torreira. Öte yandan Uruguaylı yıldız, eski aşkı Devrim Özkan'ın bir paylaşımını beğenip, aşk dedikodularını yeniden alevlendirmişti.